Kanal T ekranlarında Gündem Özel devam ediyor değerli seyirciler ve stüdyomuzda Mehmet Saydam var. Hoş geldiniz programımıza.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasıl?
Yani nasıl olalım işte.
Evet, birazcık sohbet ettik programa başlamadan.
Evet.
Gerçekten endişelisiniz siz de hepimiz gibi.
Tabii ki bunun konuştuğumuz gibi falan iki tane boyutu var. Yani şimdi bir ekonomist olarak bir piyasanın içinde yaşayan ve birçok şirketi temsil eden biri olarak e, kap, bir daha gelecek olan kapanmanın e, zaten bugüne kadar e, ilk başta yani üç döneme ayırmak lazım aslında yaşadığımız süreci. Bir tanesi Mart iki bin yirmide yaşanan ilk kapanma, üç aylık bir kapanma.
Evet.
Şimdi duyuyorum birçok insan işte o zamanlar iki üç vaka vardı, sıfır vaka vardı, şimdi kırk dört vaka var, o zaman kapandık, şimdi kapanmalıyız diye feryat figan yapıyor.
Evet.
Şimdi bir kere e, iki bin yirminin Mart'ında kapanmamız gayet doğaldı. Çünkü dünyayı saran bir virüs vardı, hala şimdi olduğu gibi ve çaresi bilinmiyordu, çözümü de bilinmiyordu.
Hiçbir şey bilmiyorduk.
Hiçbir şey bilinmiyordu ve unutmayın lütfen bu eleştiri yaparken bir tek K K T C kapanmadı ki. Hayran olduğumuz tüm Avrupa kapandı. Amerika kapanmadı.
Çok doğru. Hepsi.
İngiltere işte ben e, kapanmayacağım dedi. Sürü şeyle e, bulaşsın, kendi kendine antikor vücut dedi.
O da pişman oldu neticede.
Pişman oldu.
Evet.
Daha sonra açıldık. Aralık gibi, burada da hükümetin bir zaafı oldu. Aralık gibi belli ki herkes bir yeni yıl hazırlığı, yeni yıl hazırlığı. Dedik ki bakın kapatın on gün. Bunun bedeli ağır olacak. Kapatın on gün, kapatın. Kapatmadı. Sonra Şubat'ın son başında mecburen kapattı. Şimdi tekrar açıldık.
Evet.
Şimdi bir daha kapanmak elbette felaket olur. Ekonomik açıdan zaten hiç kimse ayakta duramıyor. Ancak az önce siz gösterdiniz bana, e, benzer uygulamalar Fransa dün akşam kapatma kararı aldı. İtalya kapandı. İspanya kapatılmayı düşünülüyor. Yani sonuçta halktaki özellikle özel sektör diyor ki kamuyla bizim aramızda uçurum var. Kamu kapansa bile, vardiya çalışsa bile maaşını bir tamam alıyor ama özel buna sahip değil.
Evet.
Yani düşünün siz on üç ay oldu neredeyse olacak. on üç aylık özel sektör var olan iş gücü potansiyelinin yüzde ellinin de altında çalışarak kazandığıyla gününü geçirmeye çalışıyor ve maalesef devletimizden de bir katkı alamıyor beklediği kadar. E, kapanmaya karşı mısınız? Kesinlikle karşıyım ekonomik açıdan. Ancak bakıyorum bütün dünya diyor ki yani kırk dört rakamı Kıbrıs için ciddi bir rakam nüfusa oranla.
Bir de yerel vakalarda yükseliş var, kötü olan.
Yani ama tam şöyle bir gerçeklik var. Yani kültürü yüksek bir ülkeyiz.
Ee, Akdeniz'in verdiği sıcaklık ve içten gelen huzurla da bir şekilde sarılmayı, öpüşmeyi, tokalaşmayı yani çok severiz.
Bir de mangalı seviyoruz galiba.
Yani ona gelecektim.
Problem onda.
Yani şimdi diyoruz ki pazar günü sokağa çıkmak yasak.
<laughs>
Ne için? Pandemi yayılmasın. Peki mantıken doğru. Veya cumartesinde yasak. Bu cumartesi yasak.
Evet, evet.
Şöyle yapıyoruz. Aileler işte bir tanesi Magosa'da yaşar, bir tanesi Girne'de, bir tanesi Lefke'de, bir tanesi Lefkoşa'da. Hadi köyde buluşalım diyerekten mesela. Cuma'dan, cumartesinden arabalar gider oraya. Mangallar yanar. Yani ben açık söyleyeyim, ben Lefkoşa'da kalıyorum. Ee, tabii resimlemek de istemiyorum ama yani biliyorum da. Sokağa çıkmak yasak cumartesi mesela. Karşı apartmanımda yaşayan herhalde kaç tane blok var? Dört kattan on altı ev var orada, iki artı bir. O on altı kişi dama çıkıyorlar. Çıkıyoruz yani çıkıyorlar. Mangallar yanıyor. Herkes keyfinde. Yani hükümet ekonomik olarak rahatlamak için kademeli kademeli açtı her şeyi. E bakıyorum hiçbir kimse önlemini almıyor. Şimdi ondan sonra diyorlar ki e devlet denetlemiyor. E be kardeşim sen de ille başına çoban mı istiyorsun? Sen de biraz dikkatli ol. Yani geçtiğimiz günlerde işte meyhaneleri açtılar. Dediler ki açık havada olanlar iş çalışsın.
Çalışabilir, evet.
E siz, siz üç gündür öyle bir ayaz soğuğu var memlekette ki yani şirketten eve gitmek için arabaya yürürken donuyorsunuz. Yani o kadar olumsuzluğun içerisinde. Şu an Güney Kıbrıs üç yüz üç yüz üç yüz üç yüz çıkmasına rağmen kapanmasının kesini gündeme getirmiyor. Hatta üstüne e, işte başta İngiltere olmak üzere, Yunanistan olmak üzere, İsrail olmak üzere uçuşlarına da başladı.
Uçuşlarını da açıyor.
Yani çift aşıyla gelenlerin karantinaya girmemesini sağladı. Bu doğru mu yanlış mı tartışılır. Ben doktor değilim veya uzman değilim ama günün sonunda Güney Kıbrıs şunu başardı. Gelin diyor. Yani turizmi bir yerden canlandırmak. Bugün şimdi bizde gelen herkes veya işte yaşayan herkes günün sonunda biraz dikkatli olsa bu kırk dört rakamlarını görmeyeceğiz. Ama dediğim gibi bu yaşandı, yaşanmaya devam edecek. Ha, kapasite, devletin hastanedeki kapasitesine göre herhalde kapanmayı konuşuruz. Bilmiyorum onun sayısının ne olduğu şimdi ama ekonomik olarak kapanmamalıyız ve Güney Kıbrıs gibi biz de çift aşının karantinadan muaf tutulmasını, onun tekrardan gelip bir P C R'la e, P C R sonucu çıkana kadar bekleyip temiz çıkması durumda e, toplum içerisine veya gideceği turistik tesise gitmesini sağlamalıyız.
Evet.
Ve geç kalmayalım çünkü Mart'tayız. Sezon Mayıs gibi açılır Kıbrıs'ta. O yüzden e, bütün e, hükümetin bütün organlarının bir an önce çalışması lazım. Eğitim dediğimiz sektörümüz biliyorsunuz öğrencilerimiz gelemiyor.
Yani şimdi söylemlere şöyleydi, on yedi bin beş yüz öğrenci getireceğiz.
Evet.
Uçuşları açıyoruz dedik. Bir gün sonra pardon ya dedik, biz uçuşları kapatıyoruz. Çünkü her gelen öğrencimizi karantina alacağız. Deseydin aşı olan gelsin, o da mümkün değil. Çünkü Türkiye'de aşılama yapıyor veya dış ülkelerde yapıyor.
Evet, evet.
Ancak sıra genç nüfus, çünkü buraya gelen öğrenci. Onlara gelmesi daha uzun zaman alacak.
Uzun zaman alacak, evet.
O yüzden bu yıkım maalesef biraz daha sürecek. Burada da devletimizin özellikle kurumsal firmalara pek destek olmadığını söyleyeyim. Şöyle düşünün. Ee, bir önceki hükümetteki bakanımız Sayın Faiz Bey demişti ki pandemi sürecinde işveren katkı payı, ki çok yüksek bir rakamdır bu sosyal sigortalarda, yüzde yüz teşvik veriyorum. Çünkü dedi, devlete yatırmayın bu sosyal sigortanızı, elinizde nakit kalsın ve maaşları ödeyin. Ben o, o gün kendim şahsım adına kendisine çok teşekkür etmiştim. Ancak yasa Ocak ayında sona erdi. Ocak ayında biz uzatılması için çok istedik. Çünkü iş yok şu an. İş yoktur. Yani ben aynı zamanda bir mali müşavirim. Ben bütün birçok firmanın hesaplarına bakıyorum. Cirolar, karlar bu sene inanılmaz kötü. Yani çok çok kötü ve hepsi de bir banka kredi alt, kredisi altında ezilmekte. Yani bankalara da suçlamıyorum sonuçta ama, ama hiçbirinin devletten aldığı bir fayda yok. Bu konuştuğumuz teşvik Ocak ayının sonunda şöyle değiştirildi. on kişiye kadar çalışanınız varsa şirketinizde yüzde yüz teşvik almaya devam edeceksiniz. on bir ile yirmi arası çalışanınız varsa yüzde elli teşvik alacaksınız. yirmi ve üstü olan çalışma yerlerinde ise yüzde otuz beş. Ya kurumsal olarak yanında yüzlerce, ellişer yüzlerce insan çalıştıran işverenin günahı nedir? Suçu nedir? Cevap çok daha vahim. Yani özlük abartından diye bir hikaye var. Tam ona uygun bir şey. Diyorlar ki piyasanın yüzde sekseni on kişiden az çalışan işletmeler var. Peki bir de sorarım. Kurumsal yapının ürettiği mi hizmet ve menf- şey e, servis daha yüksek yoksa onların mı? Dolayısıyla hükümet burada kesinlikle özel sektör tabii ki nakit enjeksiyonu önemlidir. Ama eğer nakit enjeksiyonu yapamıyorsan kardeşim, bari benim maliyetlerimi aşağı indir. O da sana diyor ki nasıl yapayım Mehmet Bey de maliyetlerini indireyim? Benim her ay beş yüz elli bin T L'lik maaş ödemem var. Şimdi burada çok büyük bir uçurum başlıyor. Yani kamuda çalışan çok arkadaşımız var.
Söz konusu, evet.
Örnek vereyim size. Şimdi tam kapanma zamanında örneğin dediler ki hiç kimse sokağa çıkmayacak ama dediler işte gümrük, maliye, sağlık, polis bunlar çalışacak.
Evet.
Medyada öyle. Özel sektörde. Şimdi sen bu dört tane şey işte maliye, gümrük, itfaiye, polis, hemşireni çalıştırıyorsun, dönüp kesinti yapıyorsun.
Hiç evde çalışmayıp üç ay oturana kesinti yapıyorsun. Sonra aynı şekilde iadelerini yapıyorsun. Ya en azından çalışanla çalışmayanın bir ayrımı olmalıydı.
Bir ayrım olsun.
Çok merak ettim ben. Şimdi olağan halden kapandık. altmış gün, yetmiş gün evde oturduk. Kamu için söylüyorum, özel için de söylüyorum. Sonra tekrardan döndük ve çalışma hayatına geri döndük.
Evet.
Özel sektördeki birçok şirket maaşını tam ödeyip o evde oturduğu zamanı yıllık birikmiş izinlerinden kesti. Çünkü e, iş hayatı başlayınca ben izne gidiyorum demesin insanlar. Yani otur.
Evet.
E şimdi bakıyorum, devlet dairelerine gidiyorum, birçoğuna geziyoruz.
İşlerini yürütebilsin.
Arkadaşlar izinli izinli. Yani hem kapalıyken evde oturdular, çıkarken de izinlerini kullandılar. Yani bu bir yönetimsizlik becerisidir. Ve tekrar söylüyorum, nakit enjeksiyonu yapamamanız demek, siz özel sektöre teşvik vermeyeceksiniz anlamına gelmez. Asgari ücretin yükselmesi tabii ki gerekirdi. Ama gerekirken şunu yapmalıydı devlet. Şimdi asgari ücretin artışından dolayı ciddi oranda işletme personel durdurmuş durumdadır bir aydır. Ciddi bir bunun analizini yapsınlar. Şöyle düşünün, örnekleriyle konuşuyorum. Eğer asgari ücret dört bin lirayken, yani artış olmadan önce bu dört binin üç bini çalışanın eline nakit giderken bin lirası da devlete vergi ve sosyal güvenlik olarak yatıyordu. Benim önerim şuydu. Sen asgari ücreti artırma, çünkü artırdın demek işverene maliyeti yükselttin demektir. Adam zaten para kazanmıyor. Sen bir de asgari ücreti mi yükselteceksin? Ama çalışanımın da maaşını alması lazım. Sen diyecektin ki altı ay geçerli olmak kaydıyla asgari ücret dört bin T L kalmaya devam edecek. Ancak bunun üzerinden devletin aldığı bin liralık pay atıyorum üç yüze çekildi, dört yüze çekildi ve çalışanın maaşı üç binden üç bin altı yüze yükseltildi. Bunu yapmadı. Dedi ki dört bin olan asgari ücret dört bin sekiz yüz oldu arkadaşlar. Çalışanların maaşı da üç bin sekiz yüz oldu. Yine binini aldı aradan. E bir işletme düşünün, yanında otuz kırk kişiye iş veren. Sadece asgari ücretli çalışsa hep yanında, ki öyle değildir. Bu demektir ki sen kırk bin T L adama maliyet yükledin. kırk bin T L asgari ücrette on iki ayda dört yüz seksen bin T L'ye adam zaten batmamaya oynuyor. Üstelik devlet şuna düşünemeli. Herkes asgari ücret almıyor ki. Asgari ücret alanlar üzerine de kademeli olarak maaş alanlar var. Sen asgari ücrette yüzde on, yüzde on üç bir artış yaptığında orta düzey, üst düzey yönetici de benzer oranda artış alacak. Yani bunun yansıması kişi başına bin bin beş yüz değildir. Daha yüksek maaş alanlar için daha yüksek rakamlardır. Dolayısıyla devlet burada açık söylemek gerekirse suya sabuna dokunmadan, altını özellikle çiziyorum, suya sabuna dokunmadan kesinlikle kamusal kısmı elinden geldiğince borç bulup borçlanıp nakit öderken bu taraftaki özel sektöre hiçbir şey yapmıyor. Ha kaynak var mıydı? Anladın? Öyle bir kaynak vardı ki tükettiğimiz. Şöyle, Hükümet memurlar, memur arkadaşlarımızdan işte belli bir oranda kesinti yaptı.
Evet.
Yani işte Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos kesti. Ve bu kesilen ücret toplamı üç yüz bin, üç yüz milyona yakın bir rakamdı. Şimdi bu memur arkadaşlarım ki az önce de söyledim, haksızlığa uğradılar. Şöyle ki çalışandan kesilmemeliydi, çalışmayandan kesilebilirdi. Bu daha mantıklı olurdu ama neyse kesildi. Hiçbir memur arkadaşım çıkıp da şunu söylemedi.
Neden kesti?
Bizden kesilmemeli, o yapılmamalı, bu yapılmamalı. Sendikalar da bağırmadı. Çünkü ortada bir kriz vardı ve belliydi. Ve gerçekten kiminle konuşsam herkes o parayı unutmuştu. Yani ve aralığa kadar da süreceği bekleniyordu. Yani çünkü bu bir kriz. Eğer, aynen.
Kabullenmişlerdi bunu.
Eğer aralığa kadar sürmüş olsaydı altı yüz milyonluk bir birikim olacaktı. Bu altı yüz milyonluk birikimle ister on üçüncü maaşı öderdiniz, ister bir fona kordunuz. Ama üstüne çünkü Türkiye size Aralık'ta sekiz yüz elli milyon yolladı. Alın size bir buçuk milyona yakın kaynak. Ha sen döndün devlet olarak. Ödedin kesintileri memuru. Türkiye'den gelen parayla da peşine on üçüncü maaş ödedin. Bir buçuk milyonu sildin süpür, bir buçuk milyar T L'yi sildin süpürdün. Sonra çıktın dedin ki Ağustos'un yirmi dokuzunda, Aralık'ın yirmi dokuzunda e, gelen kaynak bitti, bin beş yüz T L'yi ödeyemiyoruz biz özel sektöre ki birçok işletme bin beş yüz T L eksik ödüyordu sırf sen vereceksin diye. Onu da Şubat'ta ödeyebildi, düşün Aralık'ınkını. Dolayısıyla var olan kaynağı tüketildik.
Tüketilmiş oldu.
Memur arkadaşlarımıza bir haksızlık mı var? Hayır, haklarıdır. Çünkü hükümet öyle diyor.
Ama daha geç verilebilirdi.
Daha geç verilir. Ben hiç zannetmiyorum bir kamu personeline şu teklif yapılsaydı. Arkadaşlar durum ortada. on üçüncü maaşlarınız bakidir. bir bölü üçünü otuz Aralık'ta alacaksınız. bir bölü üçünü atıyorum Haziran'da alacaksınız. bir bölü üçünü önümüzdeki Eylül Ekim'de alacaksınız dese hiçbir kimse itiraz etmezdi. Ortaya bir kaynak çıkardı ve bu kaynağı yönetirdiniz. Ama yapamadık. Bunun korkusu seçim politikası mı veya seçimlerden dolayı mı? Ama söylüyorum yani siyaset artık bizim ülkemizde o kadar çok e, tabana yayıldı, e, bozuldu ki, yani çirkin şeyler oluyor ki e, bugünlük kararlar bu ekonomiyi maalesef buraya getiriyor. Yani yüz, yüz üzerinden bir oranlama yaparsak pandemi süreci bizi yüzde altmış oranında tüm dünyada olduğu gibi vurmuştur. Ama yüzde kırk kesinlikle yönetim becerisi kısıtlı, sınırlı
Yönetim zafiyetinden.
yönetim zafiyetinden gerçekleşmiştir.
Peki bundan sonraki süreci nasıl değerlendirirsiniz? Çünkü bir protokol imzaladı, imzalandı Türkiye ile ve bu protokol imzalandığı süreçte hep işte bu protokolden sonra bir açılım yapılacağı, özel sektörün destekleneceği söylemleri vardı. Peki bu konuda düşünceniz nedir?
Tabii şimdi o protokol yaklaşık iki bin on iki yılından beri masadadır.
iki bin on iki yılından beri de yaklaşık beş hükümet gördük, altı hükümet gördük.
Evet.
Güçlü hükümetler de gördük. Yani mesela örneğin Ulusal Birlik Partisi'nin e, kurduğu yirmi dokuz otuz vekilli şeyi de oldu, hükümet dönemi oldu. Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin de yine benzer rakamlarda kurduğu hükümetler oldu.
Evet.
Ama hiçbiri o protokolün dörtte ikisini bile yerine getiremedi.
Evet.
Şimdi büyük bir kaynak bu protokole bağlanıyor ve güçlü hükümetlerin yapamadığını bir azınlık hükümetinin yapması bekleniyor. Şimdi düz mantıkla bunun imkansız olduğunu herkes biliyor. Soru şu aslında. O protokoldeki yapılması gereken şeylerin yapılmayacağı bilindiği halde oraya yazıldı ama yapamazsak yine de bize Türkiye para verecek mi? Soru bu kadar basit.
Evet.
Dolayısıyla da şöyle öngörü vardır. K K T C'deki seçimler ne zaman yapılacak atıyorum altı ay sonra mı? altı ay yine sürünür. Seçime yakın herhalde Türkiye yine para aktarmaya başlar ve açılır. Ben açıkçası o kaynaktan fazla bir umudum yok. Çünkü o kaynak zaten anca da devletin kamu bütçesindeki açığına gidecek. Dolayısıyla şu an hükümet bizim önümüze şunu koymuyor ki, ey insanlar, bizim önümüzdeki altı aylık süreçte ihtiyacımız olan para iki milyar T L. Bunun bir nokta dokuz milyarı kamuya, yüzü özele gidecek. Ama biz bu, bu, bunu önlemleri alıp kamuya gidecek olan payı bir milyara çekiyoruz. Özel sektöre de eşit derecede bir milyara ayırıyoruz. Bu milyar, bu bir milyarı da şu şekilde size dağıtacağız. Yani bunu planlamadığı için şu an hiçbir işletme bugünü değil yarını göremiyor. Yani ben size bir soru sorayım hanım. Siz pazartesi açık olacağımıza veya kalabileceğimize inanıyor musunuz? Ansızın bir karar değişikliği olabilir değil mi?
Her şey olabilir.
Her, işte her şeyin her an olabileceği ani kararların alındığı bir ortamda hiçbir işletme ayakta duramıyor. Çünkü <clears throat> adam sipariş verecek. Bakarsanız Şubat'ta biz hepimiz, yani çoğu insan yirmi sekiz günde yedi gün çalıştı. on gün çalıştı. Yani üstelik iç dinamizm, iç dinamikle çok fazla şansımız yok. Yani herkeste bir tutumluluk var şu an. Kimse para harcamak istemiyor. Bundan daha doğal bir şey yok.
E, tabii ki.
Benim nüfusumun artması lazım. Şöyle söyleyelim. Pandemi dolayısıyla yurt dışına çıkan, K K T C'de yaşayan, öğrenci, çalışan ve benzeri yaklaşık altmış bin üzerinde insan çıktı. E bu altmış bin insan ayda dört bin lira harcasaydı iki yüz kırk bin T L ederdi ayda piyasaya giren sıcak para. E on ikiden çarparsanız bunu iki milyon, iki milyar T L'nin üzerinde bir kaynak, üç milyar T L'nin üzerinde bir kaynak, dönen bir kaynak. Ansızın bu ülkeden çıktı gitti. Bu şunu gösterir. Ben nüfusa bağlıyım. Nüfus artmadığı sürece de kendi iş dinamiğimde Kendi yanında kavramam. Hükümet kaynak bulsun. Hükümetin bulacağı tek kaynak gidecek Türkiye'den para alacak. Kim olursa olsun. Ve veya varsa borçlanma limiti, varsa borçlanma gücü borçlanacak. Bunun dışında hükümetin başka yerden para bulma şansı yok.
Yapabileceği bir şey yok.
Ha, Güney Kıbrıs süreci çok iyi kullandı. Şöyle kullandı. Bir kere pandemiden sonra işte Avrupa Birliği'nden hemen bir fon geldi. İkinci bir fon, üçüncü bir fon. Ve kapılar da kapalı. Ben Mart iki bin on, iki bin yirmi Mart'ta bir söylemde bulunmuştum açıklamada. Pandemi süreci sürsün, ne kadar sürerse bir yıl, altı ay. Bitse bile Güney kapılarını kolay kolay açmayacak. Neden dediler? Çünkü düşünün. Kı-, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde akaryakıt şu an beş seksen. Güneyde bir euro. Yani sekiz seksen dokuz.
Evet.
Akaryakıtını Güney kuzeyden alıyordu. Güneyde yaşayanlar kuzeyden alışveriş yapıyordu. Tekstil, gıda, her şeyini. Şimdi neden Güney Kıbrıs Avrupa Birliği'nden gelen toplu neredeyse bir milyar dolara, euroya varan parayı halk adına dağıtırken, işletmelerine verirken niye sınır kapılarını açsın ki? Açtığı an o paranın güneye, kuzeye kayacağını çok iyi bilir. O yüzden belli bir döngüye kadar, yani yarın sıfır çıksa bile şey, vakalar veya çok azalsa bile güney çok sınırlı sayıda say, e, kapı açıp geçişlere izin verecektir.
Vakalar.
Çünkü adam kendi şeyini aldığı niye kaydırsın kuzeyine?
Kendi piyasasını
E biz şimdi Türkiye'den de yolcu getiremiyoruz. Turizm için demiyoruz ki bir an önce demeliyiz. İşte çift iki doz aşısını olan pasaportunu alsın, buyursun gelsin konusu da var. E, Avrupa ile bugün Avrupa çok kötü. Yaşlılar özellikle e, kötü zamanlar geçiriyor ama hepsi çift aşısında olmuş durumdalar. Niye biz bu ülkelerle Avrupa'daki birçok ülkeyle irtibata geçip bizde de var bu arkadaşlar. Çünkü bu insanlar piyasa aradılar ve güneyi buldular çoğu da. Çoğu işte Güney Kıbrıs bu yasayı geçirdi ve dedi ki çift P C R'a tamam mı?
Evet.
Birçok yerle anlaşma yapıldı. Yani biz krizi yönetemediğimiz gibi şu ana kadar bu vakitten sonra ne olacağımızı bilmeyik. Çünkü dediğim gibi önümüze konmuş olan hiçbir verisel, mantıksal, planlı organizasyon açılım bulunmakta.
Söz konusu değil. E, bu arada bir e, izleyicimiz bir mesaj yazmış bize. Seldal Bozyiğitbaşı, ekonomi bitti, küçük esnaf bitiyor, kimsenin desteği yok. Ne olacak bu küçük esnafın durumu demiş. Olan fakir fukaraya oluyor. Bazı bankalarda yardımcı olmuyor ertelemeye. Biz mi istedik kapanalım, Şubat Mart taksit ödemedik diye erteleme yapılmadı. Bakanlar Kurulu kararı çıkardı ama bazı bankalar ertelemiyor. Sebebi bu iki ay ge- gecikmeniz var diye. iki aylık kredi çekip sonra erteleme olunmaz denildi.
Ya biz aktif olarak krediyi ödeyemiyoruz, ikinci kaldıramıyoruz. Kimin kapısını çalmak lazım, nasıl yardım yardım bu anlamıyorum demiş.
İşte şimdi e, yorum yazan e, dinleyicimiz haklı, haksız demiyorum. Burada e, bununla ilgili kime şikayette bulunabilir? Yani hükümetin belirli bağlı olduğu şeyler var, e, yasalar var. Maliye Bakanlığı, Ekonomi Bakanlığı diye başvurabilirler ama burada acı gerçek şu. Bizde bazı yazılı olmayan kurallar var. Ve bu kurallar öyle çok canımızı acıtıyor ki. Şöyle. Siz şunu düşünebilir misiniz? Kötü bir pandemi dönemi geçirdik. on üç ay ve daha geçireceğiz. Birçok işletme, küçük, büyük, orta, bu arada küçük işletmeler, olan küçük işletme oluyor diye bir gerçek yok ortada. Olan ülkeye oluyor, bütün ekonomiye oluyor. O küçüğün de, o küçüğü besleyen üstündeki orta büyük olandı. O orta büyüğün üstünde besleyen büyük olandı. Bütün hepsi tırnağa.
Tepeden tırnağa hepsi.
O yüzden küçüğü büyüğü yok bu işin. Şöyle bir anomali var ülkemizde. Yazılı olmayan bir kaydıdır bu, tekrardan söylüyorum. İşletmeler, birebirden gerçek veriyor size.
Evet.
on üç aydır ödeyemiyor devlete olan borçlarını. Ve çalışanı ödüyor. Şimdi adam öyle bir noktaya geldi ki artık devlet kanadına yaklaşık bir yüz yirmi yüz otuz bin lira borcu var. yüz yirmi yüz otuz bin T L borcu birikmiş. Devlet de çıkıyor diyor ki ey ahalim, size iki yüz elli bin T L kredi veriyoruz. Gidin bankalardan alın. Ahali, işverenlerin hepsi mutlu oluyor. Koşa koşa bankamıza gidiyoruz. Diyoruz ki iki yüz bin T L bankaların çoğu yardımcı oluyor. Hiç şey yok. Tabii ki Mehmet Bey hemen iki yüz bin T L'nizi vereyim. İstediği belgeler arasındaki ilk sıradaki madde borcu yoktur yazısı.
Sicil. Evet.
Şimdi borcu yoktur mu? E, borcumu ödemek için alıyorum efendim diyorum şeyi. Yani yüz otuz bin borcum var devlete. Sen bana iki yüz vereceğim, ben de gidip borcumun bir kısmını kapatacağım, bir kısmından maaş ödeyeceğim.
Borcumu kapatacağım.
Yani hepsini kapatmak zorunda değil, bir kısmından maaş ödeyeceğim. Onun faizi zaten yüzde bir buçuk, iki. Önce borcu yoktur. Borcu yoktur. Yoksa kredi yok. Ne oluyor biliyor musunuz? Ya o dörtte üçümüz o krediyi alamıyor.
Ya bir sicil affına gerek olduğu söyleniyor zaten.
Tabii ki o da var, o da var.
Evet.
Artı dönüyorum gidiyorum bir başkasından iki yüz bin T L borç alıyorum. Gidip devleti ödüyorum. Ondan sonra krediyi alıyorum, borç aldığım adamı ödüyorum. Yani ne oldu? Devlet iki yüz kredi verdi, yüz otuzunu geri alsın diye. Yani o yüzden ve kural mı peki borcu yoktur yazısı? Hayır, bankaların ortak uygulaması. Neden? Yarın temerrüte düşerse, ödeme güçlüğü çekerse ilk alıcı onlar olsun diye. E tamam be kardeşim ama e, bunun da bir limiti olmalı. Yani sen bana veriyorsun, devlet olsun bana kefil veya yani olamaz tabii öyle bir şey de yani bunun döngünün tersliği burada. Devlet her şekilde parasını peşin peş alıyor.
Alıyor.
Yani bana bugün çıkıp da hiç kimse e, ekonomiden anlayan, işte bak devlet tarafından hiç kimse bakın size işte bir milyar T L kredi verdim. Ya o bir milyar T L kredinin dört yüz milyonu sana vergi olarak geri döndü. Çünkü ben borcumu ödeyemiyorum.
Tapu devri yapacaksınız, borcu yoktur kağıdı. Kredi alacaksınız, borcu yoktur kağıdı. Bir işçi, düşünün ki ben kimseyi işletemedim. Herkesi işten çıkarttım. Yeni işler düzeliyor, iki işçi daha alacağım. Sana diyor ki hop alamazsın. Niçin? Borcun var. Yahu bu süreçte hepimizin borcu var be kardeşim. Borcum var diye kredi alamıyorum. Borcum var diye işçi alamıyorum. Borcum var diye ithalat yapamıyorum. Borcum var diye tapumu satamıyorum. Böyle şey olabilir mi ya? Borcu yoktur yazısı, borcu yoktur yazısı. E var borcumuz. Borçsuz devletin borcu yok mu? Var. Ama benim devlet kadar olanağım yok gidip ondan bundan dilenip yalvarıp para alayım. Yani çok net. Yani kaldı ki eldeki kaynağı iyi dağıtmıyor, yönetemiyor. Kaldı ki ona hibe diye gelen, kredi diye yurt dışından gelen e, parayı çarçur ediyor. Bir de kredi vereceği tuttuğu zaman arkadaşlar borcu yoktur getirin bana. E ya o zaman sen bana kaşıkla veriyorsun, kepçeyle geri alıyorsun oluyor. Bu da gerçekten sektörü daraltan konulardır. Ama ben bunları o kadar çıplak gözle görebiliyorum ki o yüzden çoğu zaman isyan ediyorum. Ya nasıl kör olabilirsiniz bu kadar ya? Nasıl hesapsızlıktır bu diye sormak zorunda kalıyorum. Yani bugün sanayi odamız, ticaret odamız, diğer birliklerimiz hepsinin ortak bir vizyonla, ekonomiyle konuşması lazım. Hiç kimsenin umurunda bile değil. Uçak geldiydi, gelmediydi. Öğrenci vardı, yoktu. Ne yiyecek, ne? Hiç. Yani elektrik kurumu ansızın diyor ki vallahi kapalıyık. Bizi açık bıraktılar arkadaşlar. Gelip ödeyeceksiniz yoksa faiz uygulanır. E yahu sokağa çıkma yasağı var. Vallahi elektrik kurumu için geçerli değilmiş o. Gülüyoruz yani güleceğim ayıp kaçmasın diyorum. Hadi ne, yani çok saçma yani.
Gülüyoruz, ağlanacak halimize demek lazım yani.
Evet tam söylediğim zaman durum bu yani gerçekten.
Evet. Yani durumumuz bu.
Maalesef öyle.
Çok teşekkür ediyorum ben.
Ben teşekkür ederim.
Bugün bizlerle olduğunuz için mevcut ekonomik durumun bir değerlendirmesini yaptık sizinle.
Sağ olun.
Çok teşekkürler. Evet değerli seyirciler, programımızın bu bölümünün sonuna geldik. Kısa bir aradan sonra yine birlikteyiz.